Evet, şimdi eve geldik. Şöyle dışarıda bir tane kapımız var her zamanki gibi. Böyle giriyoruz. Şöyle burası yeni yapılmış bu arada. İçi yenilenmiş. Bakın içerisi yepyeni duruyor. Klozet de yeni. Bu da yeni. Hiç kimse kullanmamış da. Ben yalnız çok terliyim. Gıpgıcır duruyor. Her şeyi yenilemişler içeri. İçeriği de yeni boyamışlar. Bunu da koymuşlar bakın buraya. Evet. İçerisinde şöyle sıfır beşe alırsak daha güzel gösteririz bence ilk başta. O da bu şekilde. Şurada bir tane tekli yatak var. Burada ikili oturma yerimiz var. Ortada masamız var. Televizyonu koymamışlar yalnız. Televizyonun altlarını çalışma masası gibi koymuşlar. Şurada ufak bir tabureyle kadınlar için tabii süslenme püslenme yeri yapmışlar. İçeriği bayağı bir yenilemişler. Öyle söyleyeyim. on numara beş yıldız abi. Mikrodalgası kıpkıcır. Açılmamış. Buzdolabı hakeza öyle, yeni bir buzdolabı. Ve klimayı dahi yeni takmışlar abi. Ve ufak da bir balkonu var. Tahminen burası yirmi beş metrekare falandır yani. Ufak da bir balkonu var şöyle. Yani burayı camla kapatırsanız burada sigara içersiniz ya da yemeğinizi yersiniz, ufak bir masa atıp her şeyi yaparsınız. Ama şuraya bakın, su olduğu için buraya bir lavabo, mutfak tarzında bir şey yapılması gerekiyor. Birinci katta. iki yazıyor ama birinci katta. Alan şöyle görmüştük zaten. Şöyle göstereyim.